Ya Bismillah diyelim. Başlangıç düğmesine basalım. Videomuzu açalım bakalım. Can dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ya ne kadar uzun <laughs> yoldan geldim. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Hayırlı, nurlu Ramazanlar diliyorum. Rabbim hakkıyla yaşayabilmeyi nasip etsin Ramazan-ı Şerif'i. Ramazan ayı bambaşka. Hepimizin evlerinde bambaşka sevinç, mutluluk, heyecan, bereket. Şükürler olsun bu Ramazan'a erdiren Rabbime. Evet arkadaşlar, uzun süredir video yok biliyorsunuz ki, sağlık sıkıntılarım, sonra videoların silinmesi derken bence videoların silinmesinden sonra Ramazan'ın başlangıcıyla buna ilk video diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. O zaman hayırlı uğurlu olsun ilk videomuz vatana, millete diyorum arkadaşlar. Evet canlar, üzüldüm mü videoların silinmesine? Başlarda üzülmüştüm ama aman dedim Meltem, canın sağ olsun. Ölüm yok ya bunun ucunda. Eğer silindiyse tekrardan baştan başlarsın. Hala nefes alabiliyorsak değiştirebileceğimiz şeyler vardır diyerekten, Mevlam neyler, neylerse güzel eyler diyerekten güzel düşüncelerle, pozitif olumlamalarla tekrardan yolumuza başlamış bulunmaktayız. Evet can dostlarım, umarım her şey sizlerde yolundadır. İnanın hepinizi çok çok özledim. Bu süreçte beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. O kadar güzel mesajlar yazmışsınız ki. Yokluğumda hadi gel Meltem, Meltem abla gel filan. İnanın o kadar değerli ve kıymetlisiniz ki hepinizin yorumunu aldım. Yüreğime böyle kapatıverdim. Kocaman sımsıkı sarıldım sizlere. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir kez daha. Evet can dostlarım, sizler benim sahur saatimi seversiniz. Bu arada beraber inşallah bu videoda sahur hazırlığımı izlemiş olacaksınız. Bir de ben zaten sağlık sıkıntıları çekiyordum biliyorsunuz. O yüzden aralar <laughs> vermek durumunda kalıyordum.
Sonra ameliyat sürecim girdi. Tabii bıçak yarası hemen iyileşmiyor. Toparlanma sürecim falan oldu. Çok şükür elhamdülillah şu an iyiyim arkadaşlar. Sonra bu dönemde çok şükretmeyi öğrendim. Elhamdülillah demeyi öğrendim. İnsanoğlu her zaman yokuş çıkmıyor, yokuş aşağıda inmiyor. Belirli sınavlardan, imtihanlardan geçiyor arkadaşlar. Sonra o imtihanları isyan etmeden bunu bana Rabbim gönderdi. Bunu bana Rabbim neden gönderdi? Benim buradan çıkarmam gereken bir ders var diyerekten hareket edersek inanın başımıza gelebilecek bütün imtihanları Rabbim kolaylıkla geçmeyi nasip ediyor. Hep yokuş çıkmıyoruz, hep de yokuş inmiyoruz. İnsanoğlu bir inişte bir çıkışta imtihan halinde. Rabbim imtihanlarımızı kolay eylesin inşallah. Evet can dostlarım, ne demiştik? Sahur hazırlığımı özlemişsinizdir. Şöyle ilk sahurun hürmetine güzel bir sahur hazırlığı yapalım sizlerle birlikte. O zaman bana kolay gelsin. Sizlere keyifli izlemeler diyorum. Haydi bakalım sahur hazırlığına.
Can dostlarım, ilk sahurumuzu yaptık, şükürler olsun ki ezanımız da okundu. Rabbim herkesin tuttuğu oruçları ve ibadetleri kabul etsin inşallah. O kadar güzel bir mutluluk, heyecan ki özlemişim inanın Ramazan-ı Şerif'i. Mutfağımızı tertemiz bir şekilde hazır halde bırakıyoruz. Evet can dostlarım, kapanışı yapmak için tekrardan geldim karşınıza. Bu videoyu böyle iftar hazırlığı falan diyerek uzatmayı düşünmüyorum. Çünkü uzatırsam bugüne yetişmez. Ben de hem böyle özlem gidermek adına hem de Ramazan'ın ilk günü, ilk sahur hatırına böyle kısa ve öz çekimlerimle güzel bir video ortaya çıkarmaya çalıştım. Umarım sizler de keyifli bir şekilde özlem gidererek izlersiniz. Ben gerçekten çekerken hem keyif aldım hem de bayağı özlemişim arkadaşlar. Bu arada arkada gördüğünüz ledlerimi görüyorsunuz. Perde ledi aldım. Ne zamandır istiyordum. Instagram'da görmüştüm. Bu Ramazan dedim ben o ledleri perdeye takacağım. Ramazan'a bir gün kala taktık arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki ışıkları kapattığımız zaman böyle ışıl ışıl perde. İnşallah bir sonraki vlogda onu daha detaylı bir şekilde paylaşırım sizlerle. Evet can dostlarım, bu akşam iftara köye kayınvalideme gideceğiz nasip olursa. İnşallah bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok özledim. En güzele emanetsiniz. Hoşçakalın.